Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün müzede kuş bulmaca oyunu oynuyoruz. Oyunumuz şöyle. Bunların içinde böyle kuşlar var. Gözümüz kapalı. Bu kuşları böyle aynalarını ar- arkamızda gördüğünüz gibi şöyle burada göstereceğiz. Bunlar dönüyor tabii ki şu şekilde.
Evet.
Gözlerimizi kapattık. Şöyle bu kutuyu açacağız. Eğer o kutuyu mükemmel bulamazsak elimiz o kişi kazanmış oluyor.
Tamam, hadi başla bakalım.
Böyle. İşte bakalım.
Hadi Zeynep başlayın ikiniz.
Hadi başlayalım. O kutu benim. Şu kutu. Evet, buradaki kutular e, böyle benim bizim olacak.
Tamam.
Benim o kutuyu seçti, ben bu kutuyu seçtim mesela.
Tamam. Tamam, hadi bakalım.
İşte.
Ne kuşuymuş bakalım.
Alın bakalım. O kuşu.
Zeynep seninkine de bakacağız.
Tekrar bakma hakkımız var mı?
Hayır. Bak burada senin kuşun.
Ee,
Nerede?
bu arka şu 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 kız kuşu değil mi?
Göster bakalım. Evet.
Bu kuş. Kırmızı kız.
Evet, ikiniz de buldunuz.
Evet, benimki bu.
Bravo. İkiniz de kazandınız.
Bir daha.